Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eski model araç alırken nelere dikkat edilmeli, bunlar hakkında temel bilgiler vereceğim. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlere 20 yaşındaki bir D segmenti araç aldığınızda başınıza neler gelebilir? Bunlar hakkında yaşadıklarımı anlatacağım. Çünkü yüksek kilometrelerdeki araçlara piyasadan dolayı yüksek rakamlar istenildiğinden dolayı ve yedek parça fiyatlarının çok yüksek olduğu için bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Hepimiz eski model araçlardan korkuyoruz değil mi? Hele ki bu ülkemizde çok fazla tutulmayan D segmenti araçlar olursa. Ama hepimizin eski model araç almak için sebepleri de var. Kimimiz sıfır araç fiyatları çok pahalı olduğundan dolayı eski model araçlara yönelir. Kimimiz yeni modeldeki D sınıfı araçlar çok pahalı olduğundan dolayı yol tutuş ve konfor, genişlik, sağlamlık ve yaşam alanı adına D sınıfı araçlara yönelir. Kimimiz ise, bu gruba ben de dahilim, bazı marka ve modelleri çok sevdiğimizden dolayı D sınıfı araçları alırız. Ben bir Laguna sever olarak küçüklüğümden beri Lagunaları sevmişimdir. Başka bir arkadaşımız E serisi V210 ya da 11 kasayı ya da V140 kasayı sevebilir ya da küçüklüğünün hayali olabilir. Neyse, konuyu uzatmadan benim hayalim Laguna'ydı. Küçüklüğümden beri sevdiğim ve büyüdüğümde ise halen daha arka koltuklarının rahatlığını yeni araçlarda bulamadığım geniş, konforlu liftback tasarımı ile her işimi görebilen donanımlı ile yeni araçları aratmayan çoğu yeni model araçtan çok daha sağlam ve yol tutuşu olan donanımlı bir araç olması gibi sebeplerden dolayı, ayrıca tasarımını çok sevdiğim için temiz bir Laguna bir almıştım. Bu arada Laguna'nın her kasasını ayrı ayrı seviyorum. Hazır konu tasarımdan açılmışken başka bir arkadaşımız Alfa Romeo 159 kasasını da çok sevebilir. Çünkü o da bir tasarım harikasıdır. Evet, uzun araştırmalarım sonucunda 98 model Laguna 2.0 benzinli 120.000 kilometrede kazasız tramersiz bir araç buldum. Araç motor, şanzıman, saat gibi boyasız olduğundan dolayı güneş yanığı gibi şeylerden dolayı kaporta bakımı istiyordu. Aracın etrafında biraz dolaştıktan sonra bu aracı alırsam ilk masrafımın ne olacağını anlamaya başladım. Yıllar geçtiği için farlarında solmalar mevcut olup kaportasında güneş yanıkları ve çamurlukların içlerinde de paslanmalar olduğu için beni kaporta bakımı ve far bakımı bekliyordu. Aracın içine bindim, kontrollerini sağladım, sürüşünü yaptım ve aracı beğendim. Ve ekspertize götürdüm. Ekspertiz raporunda kontroller sonucunda motor şanzımanın çok iyi olduğunu, yağ yakmanın, duman atmanın olmadığını, aracın kazasız olduğunu Ve altında çürük olmadığını aracı lifte kaldırıp altına baktığımızda tertemiz olduğunu gördüm. Yalnız burada son susturucunun paslandığını ve sanki delinecek gibi pas oluştuğunu fark ettim. Aracın aküsünün yeni olduğu ve yağ bakımının yapıldığını gördükten sonra detaylı ekspertiz raporunda bazı parçaların orta yazıldığını fark ettim. Ben orta yazılmasının sebebini anlayamıyorum. Eğer siz anlıyorsanız yorumlarda bana anlatırsanız sevinirim. Bir parça ya iyidir ya da kötüdür. Orta demek belli bir süre daha gider demek ya da alıcı ile satıcıyı mutlu etmek olarak yorumlayabilirim. Neyse, araç kilometre orijinal, düşük motor, kilometre orijinal, düşük kilometre, motor şanzıman çok iyi, hatları düzgün olduğu için çıkacak masrafları göze alarak pazarlık yaparak aracı satın aldım. Araç çok düzgün olduğu için ve benim hayalim olduğundan dolayı aracı satın aldım arkadaşlar. Peki asıl gelelim ana konumuza. Ülkemizde maalesef herkes araçlara biniyor. Sadece yağını suyunu değiştiriyorlar. Senelik bakımlarını yaptık diyerek de <laughs> binmeye devam ediyorlar. Tabii ki yetkili servisler pahalı olduğu için ya götürmediğimizden ya da her eski araca bakmadıklarından arıza ışığı ya da arıza ışığı yansa da yolda kalana kadar binmeye devam ediyoruz. Tabii ki sanayide arızalar detaylı incelenmediğinden ya da usta direkt arıza nedir diye sorduğundan dolayı da o arıza çözülüyor. Ama ya diğer arıza sonrasında arızalar sırayla başladığı için eski model araçlarda çok arıza açar diyerekten ya araçları karalıyoruz ya da kronik arıza var diye satmaya çalışıyoruz. Ya da başka büyük sorunlara yol açıyor. Örnek veriyorum. 120.000 kilometrede bir araç kitapçığında ağır, ağır bakıma girmesi gerekebilir ya da 200 binde komple bakıma girmesi gerekebilir diye yazar. Ama bakıma giriyor mu, girmiyor mu bilemiyoruz. Ama yüksek ihtimalle tabii ki girmiyor. Evet, şimdi gelelim yaşadıklarıma, biraz da anılarımı anlatayım. İlk olarak aracı aldığımda aracının farlarını içten ve dıştan temizlettim. Kaporta boyasını yaptırdım. Paslardan çürümemesi adına kurtardım. Far dışında olan kaporta masrafı belki keyfe keder sayılabilir. Ama araçların fabrika kitapçığında kaporta bakımı yapılması gerekir diye yazar. Ama biz bunu bakımdan saymayız. Ya da kaza değişen olduğundan dolayı boyanır diye yorumlarız.
Ülkemizde bu işler maalesef böyle işliyor. Aracı bir süre kullandıktan sonra arka sileceğin çalışmadığını fark ettim ve ön sileceklerin basınçlı su atmadığını gördüğüm için ikisini aradan çıkarayım dedim. Sonuçta arka sileceği hallettim. Ön sileceklerin hortumları çürümüştü. Senelerdir hiç değişmemiş. Ön sileceklerin hortumlarını komple değiştirdim. Madem elimizi attık, bunun ön ızgaralarını bir de temizleyeyim diye düşündüm ve polen filtresini de değiştireyim istedim. Kaputun üstündeki ızgaraları söktüğümde ne göreyim? 20 yılın yaprakları, tozu, toprağı, böceği, her şeyi ızgaranın içindeydi. Ve sanki polen filtresi hiç değişmemiş, kağıt toz duman olmuştu. Bu iş benim 3 saatim aldı ama jilet gibi de oldu. Tertemiz bir polen filtresi taktım ve yoluma devam ettim. Ve bir süre daha kullandıktan sonra nazara mı geldik? Ne oldu? Sağ arka kapı mandalı çalışmamaya başladı. Aradan biraz zaman geçtiğinde sağ ön kapıda da sorun çıktı. Şimdi araç eski model olduğu için motoru bulmak zor. Tamirciye gittim. Kapılar söküldü ve tamir kiti, yani kapılar söküldü derken kapının döşemesi söküldü ve tamir kitiyle kapı sorunlarını çözüme kavuşturdum. Ama tabi bana masraf yazdı. Sonra egzozdan su damlamaya başladı. Ve 20 senedir hiç değişmediği için paslandığından dolayı ya da sanırım daha önceden o bölgeye vurmuş olabileceklerinden dolayı elimle oynayınca orada bir delik oluştuğundan dolayı son susturucuyu değiştirdim. Hani eski model arabalar konuşuyoruz ya, sonuçta 20 yıllık araçlara biniyoruz ve bu araçlarda 20 yıl süre geçtiğinden dolayı bir takım sorunlarla karşılaşıyoruz. Daha sonra kışa kadar bir sorun yaşamadım. Ama kış geldiğinde sabah aracı çalıştırdığımda triger kayıştan ses gelmeye başlamıştı. Hani orta demiştim ya, orta olarak yazdıkları parça. 2 ay sonra beni değiştir diye ses yapmaya başladı. Bir de üzerine araç geç çalışmaya ya da arada ilk marşta almamaya başladı. Ama asıl anlatmak istediğim mevzuya gelmeye başladık. Öncelikle aracımın motorunu araştırdığım ve bildiğim için hangi parçanın nerede olduğunu zihnimde canlandırıyordum. Şimdi aracımda iki tane bildiğim bir sorun vardı. Bir tane de arabada olan birinci viteste titreme vardı. Ama her zaman olmuyordu. Şimdi aracı ustaya götürdüm de triger kayışı değiştirelim dedi. Diğer sorun için Artarsa bakarız diye cevap verdi. Bazen geç çalışma içinse marş otomatiği olabilir dediler. Şimdi can alıcı bir noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ülkemizde tamirciler bize sorunu soruyor ve kendileri de sorunun ondan kaynaklı olduğunu görürlerse o parçayı değiştiriyorlar ve aracı topluyorlar. Halbuki triger kayış değişirken egzantrik alt dişleri de orada. Ki bu alt dişler eğer kilitlerse motor kucağımızda kalır. Buna bakmadıkları için araçlar masraf açıyor. Başka bir örnek ise şarj dinamosunun kömürleri bitiyor. Şimdi şarj dinamosu V kayışının orada. V kayışını çıkardığınızda V kayışı değişse, yani V kayışını değişebiliriz. Ama şarj dinamosunun kömürlerini yenileyip V kayışını değiştirmiyorlar. Bu da bize daha sonradan ikinci bir işçilik masrafı olarak geri dönüyor. Ülkemizde bu gibi sorunlardan dolayı hem zamanımız kayboluyor hem de işçilik maliyetleri artmış oluyor. Şimdi şarj dinamosunun olduğu yerde altında marş dinamosu da var. Onun da marş otomatiği ve kömürlerini bir işçilik maliyetiyle yenileyebiliriz. Tabii ki bizler araçlarımızın motoru da anlamadığımız için, yani motorunun hangi parçalarının nerede olduğunu bilmediğimiz için ya da fazla para ödememek için bir sorunu çözüyoruz ama diğer sorunu erteliyoruz. Bu da bize ileride aracın problem açmasına neden oluyor. Neticede ben aracın sorunlarının çözülmesi için aracı servise bıraktım. Aracın triger kayışını, egzantrik alt dişlerini değiştirdim. Marş dinamosu ve şarj dinamosu kömürlerini yenileyip marş otomatiğinin bakımlarını yaptırdım. Bujilerin hepsini değiştirdim. Birinci viteste titreme bobinden olduğu için bobinlerin iki tanesini de değiştirdim. Tabi burada devir daim pompası ile termostat da değişti. Yani hem zamandan kazandım hem de maddi olarak iki kere işçilik vermekten kurtuldum. Yani eğer 20 yaşında bir araç alacaksanız triger kayışı, V kayışı, triger V kayışı, devir daim pompası, termostat, fan müsörü, ısı müsörü, şarj dinamosu, marş motoru kömürleri gibi uzun ömürlü parçaların da bir bakım maliyeti olacağını unutmayınız. Tabii ki buna ön fren diskleriyle balatalar da ekleniyor ki bir süre sonra onları da değiştirmiştim. Tabii ki benim aracıma bu bakımları 120.000 km ile 140.000 km arasında yaptım.
Onun için araç kilometresi düşük olduğundan dolayı yağ pompasına baktırmamıştım. Eğer ki 200.000 kilometredeki bir araç alacaksanız bu bakımlara ek olarak ön takım komple, motor şanzıman takozları, aracın lastikleri, aküsü, yağ pompası, direksiyon pompası, klima kompresörü ki fiyatı biraz pahalıdır. Benim aracımın gazı ve yağı bitmişti. Onu da yenilemiştim. Ayrıca benzin filtresi gibi fiyatta küçük ama bakımda önemli olan bir parçayı genelde hiç bakımını yapmazlar ya da değiştirmezler. Ben de değiştirmiştim ve değiştirmemiz de gerekir. Ayrıca tabii ki debriyaj, baskı balata, volan, fren ana merkezleri, Westinghouse'lar gibi önemli parçaların kontrolü çok önemli olmakla birlikte aracın bütün yakıt hortumları kontrolü, dizelse turbosu ile elektrik tesisatının kontrolü de çok önemlidir. Bakın arkadaşlar, yazıyorum bitmiyor değil mi? Peki bitti mi? Bitmedi. Gaz kelebeği kontrolü, temizliği, MAP sensörü, hava akış metre, ABS ya da hava yastığı sorunları da bu bakımlara giriyor. Sonuç itibariyle hava yastıklarında bir ömrü var. Hava yastığının içindeki tüp gazı bitiyor. Bittiği zaman da hava yastığı ışığı yanıyor. O gazın yenilenmesi gerekiyor. Sonuç olarak bütün bakımların belli bir kilometresi var değil mi? Ve bu bakımları zamanında yapılmadığı için örnek veriyorum, 200.000 kilometre gibi yüksek kilometrelerde hepsi birden karşımıza çıkınca ya bütçemiz yetmiyor ya da araç arızalı sorunlu oluyor. Bu videomda sizlere 20 yaşındaki araçlarda karşılaşabileceğiniz olası sorunları anlatmaya çalıştım. Ama ayrıca bu bakımların hepsini yaptırdığınız D segmenti bir aracınız varsa bence çok şanslısınız demektir. Eğer sizlere birazcık yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Eski model araba alırken, özellikle 15 ile 20 yaşındaki araçları alırken çok iyi düzeyde incelememiz ve bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Aksi takdirde bütçemizi bunlara göre ayarlayamazsak araç sorunlar çıkarmaya başladığında bu bizim bütçemize aşırı maliyet oluşuyor ve sonucunda üzücü sonuçlar doğuruyor. Bu sonuçları doğurmaması adına sizlere bu önemli konuyu paylaşmak istedim. Hoşça kalın, dostça kalın.